8. Çanakkale Bienali Birlikte Nasıl Çalışırız başlığıyla 1 Ekim'de başladı ve 5 Kasım'a kadar devam ediyor. 40 kadar sanatçının üretimlerini bir araya getiriyor. Bienal kapsamında yeni üretimler olduğu gibi dünya prömiyerini gerçekleştiren eserler de var. Bunlardan biri Forensic Architecture'ın dünya prömiyerini yapan Drift Backs in Aegean Sea, Ege Denizi'nde geri sürüklemeler başlıklı son 2 yılda yürüttükleri bir çalışmanın şu anki aşamasını gösterir bir sergi. Biz bu vesileyle, yani Çanakkale'de bu işin ilk kez sergileniyor olması tabii ki çok manidar ve biz bu vesileyle Midilli'ye bu göçmen sığınmacı krizinin yaşandığı iki komşu sahile bir araya getirelim dedik. Nagehan Uskan da teklifimizi kabul etti sağ olsun. Nagehan çeşitli video kolektiflerinin üyesi olarak Midilli'de yaşıyor ve çalışıyor. Sosyoloji ve film çalışmaları alanlarında yüksek eğitim aldı ve doktora çalışması Türkiye'de aktivist belgesel sinema üzerine. Doktora sonrası Fribourg Üniversitesi'nde göç ve göçün görsel temsili üzerine araştırmalar yürüttü. Önceki dönemlerde Off University'de Commons and Learning to Live Together ve Filmmaking in Exile derslerini üstlendi. Şu sıralar Humboldt'ta Güney Asya Bölgesi Cinsiyet ve Medya Araştırmaları bölümünde konuk olarak araştırmalar sürdürüyor. Ayrıca film programcılığı ve bağımsız belgesel film yapımcılığı yapıyor. Tekrar teşekkürler Nagehan bizimle olduğun için. Ve söyleşinin başlığından başlayalım. Midilli'de yaşıyorsun. Midilli'de güncel durum nedir? Midilli'de neler oluyor?
Evet. Aslında küçük de bir eklemeyle, yani şu saniye Berlin'deyim aslında son 1,5 aydır ama bundan önceki 5 yılım Midilli'de geçti ve tekrar Midilli'ye döneceğim. Burada misafir araştırmacı olarak bulunuyorum şu an Berlin'de. Ama tabii Midilli her şekilde gündemde. Networkler üzerinden, arkadaşlar üzerinden, yaşananlar üzerinden sürekli iletişimde olduğum bir yer. Zaten araştırmam da orası üzerine her şekilde. Şu an Midilli'de durum nasıl? Tabii ki de en büyük gündem yine bu işte bizim pushback dediğimiz aslında driftback olarak da geri sürükleme olarak da Forensic Architecture'ın dile getirdiği yaşanan olaylar. Onun dışında en büyük gündem şu an inşa edilmesi, yani inşası bitmek üzere olan yeni hapishane kamp. Bu iki olay şu an gündemde.
Bu pushbackler, geri itmeler, ben pushback diye kullanayım ama bu özel proje bağlamında konuştuğumuzda driftback diyebiliriz. Yani son 2 yıldır, 2,5 yıldır çok cani bir hal aldı ve aslında herkesin gayet iyi bildiği ve kimilerinin işine gelen, kimilerinin de yüksek ses çıkarttığı değiştirmek adına yaşanan olay. Fakat ne yazık ki şu ana kadar bir sonuç elde edilemedi. Bu o kadar gündemde olmasına rağmen, hatta Mitsotakis'e birebir bir Hollandalı gazeteci tarafından bir toplantıda birebir sorulmasına rağmen Yunan hükümeti tarafından kesinlikle inkar edilen, kabul edilmeyen bir olay. Fakat Midilli gibi bir adada yaşayınca bunun ne kadar hayatın içinde ve gerçek olduğu hem adaya varmayı başarmış arkadaşlarımızdan duyduğumuz hikayelerden. Sadece bu da değil, ne yazık ki kıyıya vuran cesetlerden bir artık gündelik hayatın bir parçası olarak her gece o denizde işlenen cinayetlerin sabahında ya da sonraki sabahında kıyıya vuran cesetlerden hayatın bir parçası. Ve neredeyse alışkanlık haline, yani alışılmış bir durum haline geldi ve ses çıkmıyor. Şöyle söyleyeyim, hani adadaki aktivistlere çok fazla iş düşüyor bu anlamda. Çünkü acayip kriminalize edilen bir alan aynı zamanda. Bu konuda konuşmak büyük oranda kriminalize ediliyor. Bunu gündeme getiren aktivistlerin <laughs> davaları sürüyor bir yandan. Bir yandan da ne yazık ki bu baskılar nedeniyle de küçük bir grup kalıyor buna ses çıkaran. Böyle özetlemiş olayım kısaca.
Nagehan, daha evvel yani 2020'de yazdığım bir yazıda mülteciler Türkiye'ye dönemiyor, Midilli'ye çıkamıyor. Bazıları botların içinde denizde öylece bekliyor, sıkışmış durumdalar demiştin. Ana karaya da aslında gidemiyorlar. Yani bir adada ve adanın çevresinde diyelim sıkışmış durumdalar. Bu yani son 2 yılda nasıl bir değişim oldu? Oldu mu bu durumda?
Evet, aslında bu yazı tam da işte Türkiye'nin göçmenler için sınır kapılarını açtığını söylediği zamanlarda Edirne'den geçemeyen, Edirne'deki kapıdan geçemeyen göçmenler adaya geldiğinde onlardan geçebilenleri işte adalılar bir şekilde girmesini engellediği durumlar yaşandı adaya. Hatta öyle bir an yaşanmıştı ki gelen göçmenler bir geminin içinde toplanmışlardı. Onları direkt anakaraya göndermeyi düşünüyorlardı. Bu tam o sıkışmışlık hali aslında ona dair bir yazıydı. Fakat yani aslında bu tam metaforik olarak göçmenlerin adadaki genel durumunu da özetleyen bir şey. Çünkü şöyle bir şey, yani tam işte bu hotspot adalar dediğimiz Avrupa Birliği Türkiye Anlaşması'ndan sonra kamplarla birlikte çok uzun sürelere yayılan asylum, yani başvuru, iltica başvurusu süreçleriyle birlikte bu adalar gerçekten de göçmenlerin sınırsız süre bekledikleri hapishanelere dönüştü. Ve tabii ki de anakara ve Kuzey Avrupa, Avrupa'nın diğer şehirleri hayaliyle en az normal şartlarda en az 2-3 yıl bekliyorlardı. Fakat ne değişti bu son 2 yılda? Son 2 yılda değişen Moria yangını aslında. Moria kampının da çıkan yangından sonra ve 23 bin, 25 bine kadar varan kişinin yaşadığı 3 bin, 4 bin kişi kapasitelik bu kamp. Yangın çıktığında yanlış hatırlamıyorsam 12 bin, 13 bin kişi kalıyordu. Bu kampın ortadan <laughs> kalkmasından sonra durum biraz değişti. Öncelikle geçici bir küçük kamp yapıldı ve şu an ne yazık ki bu büyük kampın inşası, bu Yunanistan'ın farklı şehirlerinde de ve Samos Adası'nda hatta bitmiş durumda olan büyük hapishane kamp aynısı şu an Lesbos, yani Midilli Adası'nda da yapılacak. Ama şu an adada kalan göçmenlerin sayısı 1000'e kadar azaldı. Yani şu an 1000-1500 kişi kaldı. Çünkü Moria yangınından sonra süreç biraz hızlandı. Süreçleri, yani başvuru süreçleri biraz hızlandı. Ama biz bunu biliyoruz ki her şekilde caydırma politikalarının bir sonucu olarak adaya adımını basan bütün göçmenler çeşitli bahanelerle, özellikle Covid önlemleri de bahane gösterilerek kamplarda kapalı tutulmaya ve o bir arada kalmışlık hissinin sıkışmışlık hissinin en yüksek dozunu yaşamaya mahkum bırakılıyorlar. En kötü koşullar. Elbette ki bunu hiç unutmamak gerekiyor. Göçmenlerin bunu hani pasif olarak seyreden bireyler olmadıkları, buna karşı yani benim burada bulunduğum son 5 yıldır sürekli olarak farklı şekillerde eylemlikler gerçekleştirdikleri ve bunların sonunda bir sürü kazanımlar da elde ettikleri. Bunu asla unutmamak gerekiyor. Yani bu kaderlerine mahkum bir şekilde kampta beklemiyor göçmenler. İlla ki çok farklı direniş biçimleriyle bunun içinden bir otonom bir şekilde var olma modelleri geliştiriyorlar. Bunu hiç, hiç unutmamak gerekiyor.
Mesela 2014-2015'te ben en son gitmiştim Midilli'ye, yanlış hatırlamıyorsam. Deniz yoluyla geçişlerin çok yoğun yaşandığı bir dönemde o zaman. Ve adada yaşayanların böyle işte yardım etmeye çalıştıkları, hani bir arada olmaya çalıştıkları, destek vermeye çalıştıkları yönünde bilgiler almıştık. Fakat tahmin ediyorum ki bu süreç hem uzadı, hem yoğunluğu arttı. Yani hem adadaki ruh hali nasıl orada yaşayan insanlar açısından, hem oradaki aktivistlerin, bu mücadeleyi yürüten insanların ruh hali nasıl ve mücadele araçları neler? Biraz onları öğrenelim.
Aslında çok güzel bir noktaya değindin. Çünkü aslında özellikle 2015, 2016 o yıllarda çok ciddi bir şekilde arama kurtarma çalışmaları, işte ilk yardım, bu sadece örgütlü aktivistler tarafından değil. Yani tabii bunu yapan gönüllü ya da daha kurumsal bir şekilde yapan bir takım STK'lar ya da taban örgütlenmeleri vardı. Denizde işte gelen tekneleri, botları kontrol eden ve gerektiğinde ilk yardım götüren. Fakat sadece bu değil, yani adadaki balıkçılar da <laughs> bunu aynı şekilde yapıyordu. Yani adadaki balıkçılar için böyle artık bir rutine dönüşmüş bir şeydi. Botlar geliyor ve onlar bir şekilde yardım ediyorlar. Ama bunu çok büyük bir şey bunu gündelik hayatlarının bir parçası olarak yapıyorlar ve geldiklerinde elbette yine adadan birileri onlara yardım ediyor. Bu tarz bir kendiliğinden oluşan bir dayanışma hali vardı. Fakat şimdi burada tabii her şekilde suçu sadece Yunanistan'a atmak gerekmiyor. Hatta suçu Yunanistan'a atmamak gerekiyor. Çünkü burada Avrupa Birliği'nin özellikle bu Avrupa Birliği-Türkiye Anlaşması'yla 2016 Mart'tan sonra iyice Bu sistematik bir şekilde adaları hotspot adalar haline dönüştürmeleriyle başlayan bir şeyin sonunda kamplar kalıcı hal aldı ve aslında yani adanın yerlileri bunu geçici bir, yani bu göçmenler gelecek, biz burada tabii ki de onlara yardım edeceğiz ve onlar gidecekler diye zannederlerken bunun yıllar yılı süren bir şey, göçmenleri de hayatında sefalete sürükleyen, onları hapishane kamplarda korkunç koşullara iten ve aynı zamanda hani Moria gibi mesela küçük bir köyün yerlilerinin bakış açısından baktığımızda onları da aşırı sağ, hatta işte faşist diyebileceğimiz bir ruh haline ya da politik duruşa sürükleyen hakikaten Avrupa politikaları, yani AB'nin bu sınır politikaları. O anlamda şu an, yani özellikle de 2020 yılında sınırların açılmasının sonunda Edirne'den aslında geri püskürtülmüş olan göçmenlerin hepsinin aslında adalara gelecek olmasının yarattığı telaş adada yeni bir durum uyandırdı. Yani şöyle bir şey, yani sınırlarımızı korumak bizim en doğal hakkımız. Yani bu sefer halk böyle bir psikolojiye girdi. Yani bunlar bizim sınırlarımız. Biz bunu koruyacağız ve aslında bu pushback denen şu an bu kadar gündemimizde olan şey ilk olarak bu zamanlarda halk başlattı. Yani halk nasıl bir şeyse artık, yani yerliler, halk, Midilli sakinleri, artık nasıl çağıracağımı bilmiyorum bunu ama kıyıya yanaşan tekneleri, botları adaya almayarak onlara geri dönün, sizi istemiyoruz diyerek ya da bir takım maskeli çetelerin, bu maskelerin altında kim olduğunu bilmiyoruz. Kurumsal kişiler var mı yoksa yine sıradan mı diyeyim kişiler? Gerçekten aslında gönüllü olarak botlara inip gelen göçmen teknelerine saldırmalarıyla, motorlarını bir şekilde işte darmadağın etmeleriyle, hayatlarını tehlikeye atmalarıyla aslında o ilk zamanki kendiliğinden doğan dayanışma, şu an bizim pushback dediğimiz korkunç yaşanan suçların ilk başladığı şey de bu. Fakat sadece bu da değil. Yani o dönemde adaya Avrupa'nın farklı şehirlerinden aşırı sağcılar da geldi. Yani destek vermeye, olayları belgeleyen gazetecilere saldırmaya vesaire vesaire. Yani dediğim gibi bu olay aslında sadece yine ben Midilli halkını bunun günah keçisi yapmak istemiyorum. Çok sistematik bir suç işleniyor ve bu AB suçu. Ve hani bununla ilk karşı karşıya gelenler Midilli sakinleri olduğu için bu olay bu kadar gündemde. Ve ne yazık ki yani yeni bir şey var şimdi, işte Midilli Adalılar faşist, yani herkes böyle söylüyor.
Bu insanlar da bu dönüşümü yaşatan, bu dayanışmadan bu noktaya getiren, göçmenlere teknelerini itip ya da <laughs> zarar verip bu noktaya getiren şey de AB politikaları. Yani böyle söylemek gerekiyor.
Evet, yani gerçekten biz de hissediyorduk ama sen de konfirme etmiş oldun. Yani bu dönüşümü komşumuzda, yani çünkü çok yakınız gerçekten. Hani birçok açıdan çok yakınız. Ve aslında aynı şeyin aynı süreçleri bir arada yaşıyoruz. Yani bu anlattıklarından öyle bir sonuç çıkıyor. Son olarak da bizi bu bir araya gelmemize yol açan Forensic Architecture'ın projesinden bahsedelim. O da tam bu senin tarif ettiğin son 2 yıldaki süreçte 27.464 mülteciye ilişkin 1018 geri sürükleme vakasını kaydetmişler ve interaktif bir online platform üzerinde erişime açmış durumdalar. Bu tekrar bu bölgede aktivistlerin, sivil toplum kuruluşlarının çalışmalarını da düşünerek bunlara hani nasıl bir mücadele zemini olabilir sorusuna bir cevap getiriyor mu Forensic'in bu çalışması? Bunları belgelemek, kayıt altına almak ve gayet böyle sistemli ve tutarlı bir şekilde hani yalanlanamayacak şekilde bunları kaydetmek ve görünür kılmak bir mücadele aracı olabilir mi? Den hareketle. Son olarak Forensic'in projesiyle ilgili ve örgütlenme modelleri, mücadele alanları ile ilgili görüşlerini alalım.
Teşekkürler. Kesinlikle çok önemli. Hani söylediğimiz gibi özellikle bu konuyu gündeme getirmenin bu kadar kriminalize edildiği bir dönemde göçmenlerin aslında film çekme, yani video çekmesinin, telefonlarıyla video çekmesinin dahi suç sayıldığı bir, yani şu anda da bayağı aslında kolonyal dönemden kalan bir kural var. Göçmenler kendi görüntülerini çekemiyorlar. Yani pushback sırasında da çekemiyorlar. Aynı zamanda kamptalarken de çekemiyorlar. Bu bir suç teşkil ediyor ve hani deportation'la tehdit ediliyorlar. Böyle bir durum. Ve şu an aslında biz bu haritanın üzerinde göçmenlerin kendi videolarını da görüyoruz. Aynı şekilde farklı kanıtların arasında. Ve elbette ki şüpheye yer bırakmayan bir şekilde bir yandan bu kadar irrasyonel <laughs> bir eylemin rasyonel bir platforma taşınmış hali aslında ilginç de geliyor.
Umarız ki yani bunun tabii sanat alanına taşıması da çok önemli. Hani söylediğim gibi yani adadaki bir grup aktiviste kalmaması gerekiyor. Bunun sanat alanına da ve başka alanlara da ve yani Avrupa'nın farklı oluşumlarına hani bunun artık daha fazla ses çıkartmak gerekiyor bu yaşananlara karşı. Çünkü bu yoksa yani devam edecek. Yani işte daha dün sınır tanımayan doktorlar şöyle bir şeyle karşılaştılar. Çünkü yani göçmenler eğer adaya varmayı başarıyorlarsa da oradaki ormanlık alanlara saklanıyorlar. Çünkü vardıktan sonra dahi geri ittirme riski olduğu için hani kelepçeli ve işkence görmüş göçmenleri raporladı. Daha dün MSF mesela. Yani hani böyle şeyler hala yaşanıyor. Bunu ne kadar çok gündeme getirirsek elbette ki bunun üzerinden daha çok ses çıkartmak gerekiyor. Bizle de sınırlı kalmayıp, Türkiye'yle de sınırlı kalmayıp biraz daha uluslararası boyutta ses çıkartmak gerekiyor ki zaten Forensic Architecture bu anlamda gayet saygı duyulan ve onun kanıtları değeri bilinen bir oluşum olarak eminim ki bir nasıl diyeyim, kelimeyi de sevmiyorum farkındalık kelimesini ama umarım bir vicdanlarda politik baskı yaratmaya doğru, yani sadece üzülmek değil, yani sadece onu izleyip ah ne kadar kötü değil ama bunu bir politik baskı aracı olarak kullanmaya teşvik eder seyredenleri, görenleri diye söylemek istiyorum. Evet. Umarım sorunuza tam cevap verdim.
Evet, yani bizim için tabii bir taraftan en başında söylediğim gibi hani Çanakkale'de bunu sergilemenin bir önemi var. Diğer taraftan da Türkiye'de de tabii hiç sonu gelmeyen bir göçmen krizi gündemi var. Hani bunun bize farklı bir boyutunu hatırlatması ve göstermesi açısından, yani biz burada kendi ülkemizde yaşananlarla ilgili yükselen bir şikayet ve mutsuzluk ve çaresizlik içerisindeyken bunun başka bir boyutunu hatırlatması açısından bizim için önemliydi. Yani biraz bu gündemi genişletmek ve farklı bakış açıları getirmek açısından önemliydi. Ve dediğim gibi hani Çanakkale'de bir göç coğrafyası, yani yüzyıllardır, bin yıllardır, yani hani Troya'dan beri göç alıp veren ve tam da yani bu savaşlarla iç içe göç krizlerini yaşamış olan, bu artık her yerine işlemiş bir coğrafya. Midilli de öyle.
Dolayısıyla buralarda bunları konuşmak, yani bunun içerisinden konuşmak her zaman önemli ve hani bu tür farklı yorumlara da mahal vermeyeceğini <laughs> düşünüyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Yani eklemek istediğim bir şey varsa.
Tekrar teşekkür ediyorum. Söylediğim gibi, yani bütün bu son söylediklerine de kesinlikle katılıyorum. Yani çok anlamlı buluyorum orada olmasını. Evet, bu kadar. Başka ekleyeceğim bir şey yok. Teşekkürler.
Tamam, çok teşekkürler. Fırsatın olursa 5 Kasım'a kadar da bekleriz Çanakkale'ye, Biennale. Biz de Midilli'ye en kısa zamanda gelmeye çalışacağız.
Çok seviniriz.
Sevgiler.
<laughs> Görüşmek üzere.